Annem Tonya, annemin annesi Tonyalı. Benim burada akrabalarım var. Hepsine, geçmişimize dua, hayatta olanlarına, bütün Tonyalılara bereket ve sağlık diliyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız. Size güveniyoruz, size dayanıyoruz. Milliyetçi Hareket'in sadece ve sadece bir gücü var. O da Türk milleti. Sizler, sevgili annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz, amcalarımız, dedelerimiz, geçmişlerimiz. Bu toprakları bize vatan yapan, bu güzel yurdu bize vatan yapan ecdadımız. Onlara her zaman bir Fatiha okumayı, onları o toprak altında bu bize bıraktıkları emanet üzerinde mahcup etmemeyi esas alan milliyetçi, yerli bir partiyiz. Bir eski ilçe başkanımızın dediği gibi bizim Obama'mız, omuz bumuz yok. Bizim sadece ve sadece ipine sarıldığımız Allah'ımız var. Ve bir de güvendiğimiz Tonyalılar var, Trabzonlar var. Kısaca bir şeyi size arz ederek tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Hepimiz çok iyi biliyoruz esasen. Yıllar önce 2000'li yıllarda 57. hükümet memleketi için en güzel hizmetleri verme mücadelesi verirken eksikleri de olmuş olabilir. Ama çok güzel hizmetleri oldu. Ne yazık ki onları tam olarak ifade etmek mümkün olmadı. Onları da sizin vicdanlarınızda değerlendirmek mümkün. Ama birileri o günün şartlarında çıktı. Bu güzel insanlara, her şeyin en iyisine layık bu insanlara adalet ve kalkınma, ekmek vaat ederek çıktı, oy istediler, yetki istediler. Geçen 3 dönemde adalet ve kalkınma iddiasıyla oy isteyenlerin nasıl bir iktidar olduğunu, nasıl hükmettiğini, adaletli mi hükmetti, keyfi mi hükmetti, ekmek mi getirdi, yoksa bırakın ekmeği, ekmek küçüldüğü gibi kardeşliğimiz bile bozuldu.
Evet.
Ben sizden bir şey rica ediyorum.
Zehir getirdi, zehir.
Bir Trabzonlu olarak lütfen Allah aşkına onların bu iddialarıyla tartınız. Onun bunun dediğiyle değil. Adalet iddialarını ne kadar gerçekleştiler? Ne yaptılar? Adalet de, adalet duygusunda, uygulamalarında neredeyiz? İşçi nerede? Memur nerede? Köylü çiftçi nerede? Girişimci esnaf nerede? Bizden olmayanın canı cehenneme diyerek nasıl olsa biz oy alıyoruz diyerek uygulamalar yaptılar. Bunlara bir son vermeliyiz. Yani Türkiye'ye hak ettiğimiz adaletin tecelli etmesi lazım.
Ve tabii ki herkesten çok ekmeğin boluna, kalkınmanın en alasına hak ediyoruz. Buna sahip olmak istiyoruz. O nedenle de o iddialarıyla da onu tartınız, değerlendiriniz. Bunu da Tonyalıların en iyi şekilde yapacağına eminim. Çünkü burada bizim bildiklerimizi bilen Tonyalılar var. Bizim vicdanımız gibi, bizim düşüncemiz gibi düşünen Tonyalılar var. Biz milliyetçi hareketçiler olarak Türkiye'nin yerli düşünen, sizin sorunlarınızın çözümü için proje üreten, kandırma aldatmacaya değil, samimiyetle proje üretip ekmeği büyütmek isteyen bir partiyiz. Size güveniyoruz. Sizinle birlikte hizmet yarışında koşacağız. Sizin vereceğiniz yetki neyse onun gereğini yapacağız. Ve bize bu sefer en azından daha önceki yıllarda verdiğiniz desteği daha da büyüterek vereceğinizi, Trabzon'un birinci partisi olmak için Tonyalılar olarak 3 hilalın altına mühürü ve vuracağınızdan eminim.
Evet.
Size güveniyoruz. Ve sizin için vereceğiniz yetkiyi kullanarak her neyse o en iyi hizmeti yapmaya söz veriyoruz. Kardeşimizin dediği gibi mutlaka iyi gününüzde, kötü gününüzde her zaman sizin yanınızda olacağız. Bizim ilkemiz budur. Biz yerliyiz, korsan değiliz. Biz talan yapmayız. Biz varsa ekmeğimiz bir gram bize ölmeyecek kadar ayırır, sizinle paylaşırız. Yerli bakana, yerli çözümler getirene, kandırmayana, saygı duyana, emek verene sahip çıkacağınızdan eminim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yarın 3 hilale destek vermeye, gönül vermeye, mühürünüzü vurmaya sizi davet ediyorum. Biz sizin için hizmete hazırız ama sizsiz olmaz. Lütfen bize sahip çıkınız, bize güç veriniz. Biz de sonuna kadar sizinle birlikte olalım. Hizmet yarışından düşmeyelim. Hepinize hayırlı günler, sağlık ve bereket diliyorum. Saygılar sunuyorum.